Lezzet Testi kanalımızda yüz doksan ikinci tadım testimizde Elvan'ın Today Goldies krema dolgulu sünger kek paketini açacağım ve tadım testini yapacağım arkadaşlar. Krema dolgulu sünger kek. Hani bu, e, normal pastaların içerisindeki yumuşacık kek vardır ya. İşte sünger kekten kastı o aslında. Şöyle paketi açtığımız zaman içerisinden şöyle güzel güzel beş tane küçük paketçikler çıkıyor. Gerçekten dokusu bile çok hoş, çok güzel ve böyle yumuşacık. Yani yumuşacık olduğunu hemencecik böyle anlayabiliyorsunuz. Bu arada bu, e, elvan ürününü ben Trendyol'dan sipariş etmiştim. Ve şu koca kutu beş lira doksan kuruştu ben aldığımda. Şu an hala aynı fiyat mı ya da var mı bilmiyorum. Ve hemen tadım testine geçiyorum arkadaşlar. Kokusunu çok merak ediyorum. <laughs> Daha önce bunun mavi paketlisini açmıştık. Birkaç ay olmuştu açalı. Ee, o videoyu eğer izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Evet. O yumuşacık. Şöyle. Ah ah, şu kokuları keşke yollayabilsem. Her zaman diyorum ya, o kadar güzel kokuyor ki. Bakın şu yumuşaklığa bakın. <laughs> İçerisinde krema da gözüküyor. Şöyle böleceğim. Oo, bayağı güzel bir krem, e, krema dolgusu var. Ve buram buram çok güzel vanilya gibi tatlı tatlı bir kokusu var. Hemen tadım testine başlıyorum. Bismillah. Hmm. Çok iyi. Çok çok iyi. Hatta şöyle elinizde tutarken bile böyle <laughs> kek o kadar narin, o kadar yumuşak, o kadar taze ki bakar mısınız? Böyle elim içerisine girmiş gibi duruyor. Hmm. Çok lezzetli. Yoğun bir vanilya aroması var. Yani bunu pasta niyetine bile <laughs> yiyebilirsiniz. Hatta böyle ikiye kesersiniz. Üstüne de muz dilimleri koyarsınız. Size bildiğiniz pasta olur yani. Öyle söyleyeyim. Hmm. Kreması bayağı hissedilir. Öyle az bir krema yok. Bakın <clears throat> güzel bir kreması var. Üstelik de dolu dolu, yoğun yoğun. Neredeyse kekin tamamını yedim. Tadım testi yapayım derken. Kesinlikle değerlendirmem çok güzel. Bunun diğer çeşitlerini de alıp tadım testi yapmamı ister misiniz? Lütfen yorumlarda yazın arkadaşlar. yüz doksan üçüncü tadım testinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.